Roketler yükselmek için hafif olan sıcak gaz kullanırlar. Ama yine de hızlı yükselebiliyorlar. Bunu nasıl yapabiliyorlar? Saç kurutma makinesini en düşük hıza ayarladım. Sıcak hava geliyor. Onu kaykayın üstüne koyduğumda kaykay yavaşça ilerler. Ama çok fazla ileri gidemez. Şimdi de saç kurutma makinesini en yüksek hıza ayarladım. Hava çok hızlı çıkıyor. İşte kaykay daha hızlı hareket ediyor. Etki büyüdükçe tepki de büyür. Havai fişekler de roket gibidir. Ama havai fişekte yakıt da olur. Patlatırsanız çok fazla gaz çıkarır. Gaz roketin sadece alt kısmından çıkabildiği için roket yukarı doğru hareket eder. Roket havadayken patlar ve çok sayıda yanan küçük parçacık oluşur ve bunlar her yöne dağılırlar. Bu şekilde gökyüzünde güzel şekiller görürüz.